Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Yine Sen Çal Kapımı dizisinde başrol oynayan rol arkadaşı Kerembürsin'le aşk yaşayan Hande Erçel son zamanlarda oldukça mutlu karelerini tüm hayranlarıyla sunuyor. Hande Erçel aşk ünlü ve yakışıklı oyuncu Kerembürsin'de buldu. Son zamanların tatile giden Hande Erçel sevgilisine verdiği o pozlar sosyal medya gündem oldu. Dizinin başından bu yana Kerembürsin'le oldukça güzel bir ilişki yaşayan Hande Erçel hem aşk hem de kariyeri hayatını tam anlamıyla oturmuş durumda. Bir süre boyunca dinlenmek istediğini belirtti güzel oyuncumuz ve yeni projelerde e, rol aldığını dile getirdi. Sabırsızlıkla Hande Erçel'in yeni e, dizilerini bekliyoruz arkadaşlar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.